Bir tane daha geliyor. Geliyor. Şuna gir.
Ton at.
Yok yok. Bana desol yere vur. Yere vur anasını satayım. Gir yere vur. Burada yere vur. D M'lere kaçtı. Yere vurduğunca
Yana çıktı, bu yana çıktı. Gidiyor önümde.
gördün mü?
Wolf'in bitti ama. Kosper pezevenk.
Daha doğru çıkıyor diye gördüm onu en son daha büyük.
Fosilin girişinde de şu an.
Ağacın içinde orada. Şimdi ton attı. Şu dragonun yanında ağacın içine girdi, sonra ton attı. Bu, bu kim bulmam mı?
Burada burada görünmezlik bas. Tuşa bastım lan.
Ya güzel demeci yiyor da anasını satayım. Güzel çıkamadı. Attı tonu. Spy var mıydı lan burada? Hiç bakamadık ama.
Hiç bakmadım valla. Şu girişe bakayım ben.
Sen oraya bak ben.
Var burada bir tane, gel fosil girişe gel.
Tamam. Al. Bunun görevi yok. Ben ne uğraşıyorum ki ya? Sen al. Bunda görevi yok.
Almadın mı sen spayı?
İş yok. Yapmışım ben zaten.
Sivi.
Ne zaman yaptım hatırlamıyorum ama yapmışım. Burada var bir tane daha gel.
Ya. Seni kral adayı göstereceğim. Bir ay P K yapalım. He? Aynen. Twitch'te yayın açarız amına koyayım report yaparken.
Ha, geldi geldi geldi. geldi. Boş bitecekti. Boş siliyorum atıyorum. Sil boşu.
Öbür, öbür tarafta adamlara mı dalıyor la bu? Anam des olursam gider. Vur la bir tane daha, ölecek o amına koyayım.
Ağacın içine çıktı.
Ananı avradını.
Oraya kaçtı gördün mü?
Sen git. Bu kaçıyor. Yetişemiyorum. Adam uçarak gidiyor ya.
Evet ya. Dönüyorum ben ya.
Dön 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 dön.
Yakalayamam. Des oldum mu gidecek. Burada bu var. Gel gel gel. Bir, bir tane var. Geri dön.
Sana doğru döndüm. Bir tane spayın var senin şu an. O da öldü lan.
Bana daldı lan manyak.
Aa gir şu Broadbacks'e gir.
Dönüyorum oraya doğru.
Ki, kit yedi.
Ton, ton aç.
Vur yere vur, vur yere. Vur yere. Ne yaptırma. Adamlarla saldırıyor.
Bizde kalmadı mı lan?
Yok ya.
Tüh, amına koyayım. E, benim şeyin biri nerede Spy'ın?
Ha?
Spy'ın biri nerede?
Almadın ki sen daha ikinciyi.
Buradakini almadın mı ben ya?
Bir te- almamışsın demek ki. Bir tane spy gözüküyor senin.
Allah Allah.
Yoksa des olup iptal mi ettin alırken? Bana des olduğunu öyle mi?
Ne bileyim hatırlamıyorum ki amına koyayım.
Dön geriye düşme.
Almamışım ya. Eleman almış şimdi.
Evet. Bir daha aynı yere gidip bakalım gel.
Yok almış, bu almış ya.
Sen neredesin? Efiko.
Fosilden çıkıyorum şimdi. Çıkmadı değil mi? Burada da çıkmadı.
Yok.
Ya bakarlarsa banlarlar da bakmadıkları için.
Bilmiyorum.
Soldalar iki tane priye. Arkadaki onun önündeki daha ezik gibi sanki.
O ton attı ki. O da ton attı. O direkt onu çaktı zaten.
Gel gel gel. Kosper burada. Şeyin içinde. Sanaldan anal. Bak arkada.
Görebilsem mi göreceğim de.
E baba baba. Oo ne biçim gidiyor la bu pezevengin evladı. Bir tane vursan ölür o ya. Vay amına kodum çocuğu.
Duvar içinden gidiyor ya. Pezevenk yürüyor.
He, girdi.
Geberdi. Helal.
Soktum ona. Bu çok hızlı gidiyor amına koyayım. Neyse dön. Spa'ya döneyim yine. İyi des olmamışım la bu sefer.
Döndü. Evet. Şaşırtıyorsun bazen.
Acaba ben dediğin gibi olmuş.